I never seen a ass like that. Şimdi bugün çıtaları koyacağız. 4 metre 2'ye 4 santim. Bak şimdi. Ne aldık?
Bunları niye esnetiyorsun ki?
Lan biri nasıl gidecek?
Kolay o.
Nasıl kolay ya?
Sen şimdi bunu çak, bunu getir.
İyi tamam. Şuradan şöyle şunu göstereceğim. Şuradan yontulacak tam. Dümdüz otursun diye. Tamam. Bu.
Sen burayı unuttun beyefendi. Hadi.
Aynen.
Vidaları gel. Hemen.
Hemen.
Çok güzel oldu. Burayı nasıl edeceğiz?
Ya bunu böyle koyacağız. Yine buraya örnek veriyorum sana. Nasıl yapacağız lan?
İşte onu düşün.
Yaptıkça fark edeceğiz.
Çok şahane oldu. Hadi bakalım.
Kahvem döküldü.
Nine. 10. Kalan olmadı. Giden olmadı. As ya. Nereden da derin.
Ne yapıyorsun dur. Niye o işten takıyorsun onu?
Şey yapıyorum.
Ha?
Neden durdurdu beni? Ben bunu niye alttan koydum ya? Bir dakika. Yaptıkça fark edeceğiz. Ona göre gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Buralarda çok çakal oluyordu. Lady nerede? Ha? Lady nerede? Bebekler. Şşt! Lady. Gitme bir yere. Aferin. O minik olan da herkese havlıyor. Şimdi bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya. Bir tane buraya. Yan duvarlar ve tavan bitti. Şimdi sıra yerde. İkisi de köşelere gidecek.
He.
Sınırlayacağız yani.
Doğru diyor.
Oynamayacağı yerlere. Silikon zaten yeterli, artacaktır bile ama of çok güzel araba be ya.
İyi gidiyor değil mi? Bunları da sağlam yapıştırdım.
Aynen. Sağlam oldu değil mi?
He, çıkmıyor hiç yerinden.
Aynen. Ona göre yaptım dayı zaten.
Aferin he.
Teşekkürler dayı.
Ne güzel olmuş he.
Teşekkürler dayı.
Dayı sen ne yaptın? Nasıl yaptın?
Ne bileyim işte. Yaptıkça fark edeceğiz. Özel yetenekler dayı.
Dayı şurada fare mi var? Bir gel ya. Kamera nerede?
Hangi kamera?
Kamerayı senin karamel.
Küçük kamera mı?
Ondan bahsediyorum.
Kamera burada bak.
Beni çekiyor mu şu an?
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Şunu çekebilir miyim dayı?
Neyi?
Şu.
Çekebilirsin. Nasıl çekeceğim?
Çekeyim mi?
Çek.
Çıkmaz değil mi?
Yok çıkmaz.
Konuşayım mı?
Konuş. Nasıl yaptığını anlat.
İşte böyle bir şey yaptım. Ama bayağı bir güzel oldu. Ama sıkıntı var. Tam olmadı. Ben yapabildim ama. Hiçbir şey yapamadım ama. Çekici aldım, vurdum. Böyle bir şey yaptım ya.
Tamam mı dayı?
Oldu oldu.
Seyfettin amca.
Ha.
Silikon koymadık altına.
Ha.
No!
Lan burayı Sait.
Öyle geliyor. No. Ya.
Sait getir metrayı burayı.
No. Çift kat saç var.
Gel, gel burayı.
Yavaş gittikçe gider. Söyle Seyfettin amca.
Şimdi bir de. Şimdi beni konuşturmayın. Ama bu gider mi oraya içeri daha?
Ha.
Kırar, bastırırsan kırar.
Nereden bahsediyorum belki hemen üstünden bunda görünüyor.
Var, bunda da var.
Sıkıntı yok, daha iyi. Sonra böyle kılıç bilgi olmadı mı?
Yorum atarlar dayı. Yakınlaştırayım, göstereyim.
Hiçbir şey olmadı mı? Oldu bence. Ama böyle bir şey yaptım. Kılıç bilgi olmadı mı?
Oldu. Mutlu musun peki dayı bununla?
Mutluyum.
Güzel. Gerisi önemli değil.
Onlara söyleyebilir miyim mutlu diye?
Evet.
Siz mutlu musunuz?
<laughs> Büyük ihtimalle mutlulardır dayı. Özellikle seni izleyince.
Tamam.
Çak bakayım.
Çok beşli.
Mükemmel.